Heh.
At. At. La bunu da atsana ileri, onun yerine niye koyuyorsun? Onu da ileri at. At şöyle ha. Şöyle at ileri ha. Yürü. Yürü, gayret et, gayret et, gayret et. 7 aylık oldun artık, başının çaresine bak ya. Yürü. Sağlam tut ellerimi. Ellerimi sağlam tut. Kuvvetli tut ellerimi. Bunları tut böyle ha. Yürü. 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 Lan yürü. Bas sağlam. Sağlam bak. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Lan bir ayağına bastın lan. Öyle git. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Tamam. Şimdi oturup bir konuşalım. Bir konuşalım. Bir kendini toplaman lazım artık yani. Bir kendini toplaman lazım artık. Dilini atma. Dilini şey yap.